Mir ve Mira kanalından yeni bir videoyla herkese merhaba.
Anne, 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 bana, bana.
Arkadaşlar şu an Robin'le Mir ve Mira Mola Kasım'daki sahildeyiz. Hava çok sıcak, inanılmaz sıcak ve biraz serinlemek için geldik. Robin hiç dayanamayıp elbiseyle içeri girdi, yüzmeye başladı. <laughs> Hiç sudan çıkmıyor. Suyu çok seviyor Robin.
Ben de seviyorum. Ben de seviyorum.
Dayanamayıp girdiler. Bunlar, bunlar mayolarının gelmesini bekliyor Mir ve Mira.
Sanki ben de girmek istiyorum. Ben de gireceğim.
Evet. Evet, şimdi birazdan girecekler. Mir, e, e, Van Gölü'nün soğuk olduğunu düşünüyor. Handan, ne oluyorsunuz lan? Annesi hazır etmişten burun deliklerini açayım, ayaklarında da <laughs> yemiyor. Ee, arkadaşlar burası böyle bir yer. Taşlar da var. E, ve ben bu mağara tarzındaki taşlara bayıldım. İnanılmaz güzeller. Handan, boğazına kaçacak şimdi çocuk.
Hadi başla.
Robin sudan çıkmak istemiyor annesiyle. Robin şu anda mücadele içerisindeler. Aha. Robin! Robincan! Robincan! Eğlenceli mi? Oy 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 dalgalarla. Robin!
Yok teyze.
Teyze, teyze! Anne! Arkadaşlar burası gerçekten görülmeye değer bir yer. Burası o taraf kadın, sadece kadınların girebileceği bir plaj. Ee, taşların da olması bence çok iyi, ayrıcalıklı. İnsanlar hem rahat giyinebiliyor hem de e, gölge yapıyor. Burası da erkeklerin tarafı. Biz de tam ortasındayız. Ne erkekler tarafında ne kadınlar tarafında. Özel bir taraftayız şu an. Şu mağarada birileri piknik yapıyor ve uzanmış. Keyfini çıkarıyor. Ee, eskiden e, yüzme yeri olarak kullanılan yerken şu anda o yüzme yerleri butik otel açılmış burada. Ee,
Mira bunlara baksana.
aldığımız duyuma göre bin iki yüz elliye bir geceliğine butik otel yapmış. üç dört odadan, e, daireden oluşan bir yer. E, ve şu an oradayız. Çok güzel bakın. Gerçekten çok uzaktaki taşları bile görebiliyorsun. O kadar temiz.
E, Alanya'daki su bu kadar temiz değildi bence. Van Gölü'nün berraklığı başka. E, serinliği de başka. Çok güzel. Sodalı bir su burası. E, gerçekten e, bakın şu an gençler yüzüyor, yüz, yüzecekler. İnsan eğlenmek isterse her yerde eğlenebiliyormuş. Bakın hoppa. Mir gördün mü? Hoppa. Yüzüyor, yüzmeyi bilen gençler. Ama ne yazık ki e, ya biri çıkmadı. Diğer çocuk çıkmadı Mir. Diğer çocuk çıkmadı sanki Handan.
Gördüler mi?
Arkadaşlar daha önce burada birkaç çocuk suda boğuldu ve birçok can kaybı Van Gölü her sene birçok e, can kaybına sebebiyet verebiliyor.
Gelmediler aralarına. Anne, girmek istiyorum.
O az önce suya giren çocuk nerede? Bir tanesi yok sanki.
Bir, bir tanesi hala yüzüyor.
Göremedim.
İçinde.
İçinde mi? Nerede? Başını da göremedim.
Göremiyorsun çünkü.
Çocuk arkadaşın nerede? Handan onun arkadaşı kayboldu. Başka bir yerden mi çıktı? Orada herhalde onunla konuşuyor. Ha, korkulacak bir şey yok. Korktum bak oradaymış.
Aa anne, aa bak.
Evet Mira eteğimi bırakır mısın?
Aa bak demiştim orada.
Evet. Evet geldi, korktum ben. Ama çıktım. Hayır. Robin hala annesiyle mücadele ediyor. Ben sizinle yeni videolar zaten paylaşacağım. Ee, de, e, bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun kanalımıza ve beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Gerçekten sizin desteğinize ihtiyacımız var daha iyi çalışmalar yürütebilmemiz için. Ee, birçok kişi gelmeye devam ediyor. Burada hem piknik yapılıyor hem de yüzülüyor, serinleyebiliyor. Ee, bu anlamda e, çok güzel bir mekan. Mir! Şimdi biz de serinleyelim biraz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Mutlu olun, mutlu yaşayın. Hayatın kıymetini bilin.